Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'la ilk videoma karşı karşınızdayım. Bu arada videomu balkonda çekiyorum. İlk videomu balkonda çekiyorum. Çok değişik. Şimdi e, Minecraft'ın çakması bu. Çakma Minecraft'ı şimdi hayatta kalmaca oynayacağım. Ve bu benim ilk videom, Berke'nin Berke'nin Oyun Dünyası. Ay. Kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Ben bu benim serim. Hadi serisi yazalım. Girelim. İnşallah sesimi duyuyorsunuzdur derken. İşte alanımız böyle. Bu Minecraft'ın çakması. Ama ileride belki gerçek Minecraft'a da girerim. Oo, şurası korkunç geldi gözüme. Oo. Şimdi şuradan kırmaya ile başlayalım. Odun kırmayı severim. Çünkü eşya yapacağım. <laughs> Arabalar geçiyor arkadan. Montumu giydim. Şu an oturduğum yeri söylemek istemem. Ama oturduğum yer bayağı soğuk. Belki ben videoyu bitirdikten sonra yağmur başlayabilir. Çünkü hava kötü. Ben şunları yine de bir dönüştüreyim. Şimdi bunlarla ev yapacağız arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Bura nasıl bir şeymiş lan? Hı. Neyse. Şimdi şuraya küçük bir kulübe yapalım. Sonuçta gece zombiler gelecek. Ne yapacağız? Zombilerin zombilerle mi savaşacağız? Savaşırız ileride de. Şimdi savaşmayacağız ama. Küçük bir ev yapalım. Çünkü şu an daha kendimizi koruyacağımız eşyalar yok. Dedim de. Odunum bitti. Odun keselim biraz daha. Bu arada ben Minecraft'ı ilk kez oynuyorum. Video çekmeden önce birazcık baktım. Minecraft paralıymış. Ben de çakmalarını arayayım dedim. Bir sürü araştırdım ve bunu buldum. Bu bir çakma şu an. Arabalar çok hızlı geçiyor bu arada. Elimden geldikçe telefonun yanında söylüyorum söyleyeceğimi. Mesela şu an yaptım. Oo, çok zor odunu elle kırmak da arkadaşlar. Tamam, bunları dönüştürelim. Aa, bu çok değişik oluyormuş. Bir şey table yapalım. Güzel gider. Vallahi çok değişik bir ev bu. Rengarenkle boyanmış bir ev. Bu ev gökkuşağı ev olsun bu evimizin ismi arkadaşlar. Şöyle koyalım. Evimiz hayırlı olsun. Dur, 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 dur. Neyse neyse abartmaya gerek yok. Mesela burada bir inek varmış. Oha lan, o nasıl inek? Hayatımda ben böyle inek görseydim korkardım. Benim bildiğim siyah beyaz inek olur. Kardeşim kızsın, şurada video yapıyoruz. Ana çok kaçtı. Gel bakayım. Ha, iyi.
Oha tavuğa bak. <laughs> Aha domuz, pis hayvan. Ben çünkü bir Müslümanım ama yine de seni öldüreceğim. Çünkü burada bu bir oyun. Gerçek değil bu. Var ya şunu patlatsam kesin düşer mi? Oy düş. Düştü. Ya abicim hızlı gitmeyin ya. Hızlı gitmeyin ya. Videomu çekemiyorum. Aha at. Lan at sen benim yerimde ne arıyorsun? Sana bineyim mi? Aa, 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 hadi git. Gari. Gari gari. Sana şunu göstersem. Ne yapıyorsun be ayı? Neyse. Gidelim arkadaşlar şuradan. Biraz daha odun kasalım. Boş boş duracağımız odun kasalım. Şu an şöyle kesiyorum. Çok zor böyle yapmak ya. Keşke kendimize bir şey mi yapsaydık? Bir balta, bir kılıç falan mı yapsaydık arkadaşlar? Çok zor bunlar. Ben bunları dönüştürüp yapacağım. Dur bekleyin. Şöyle şöyle dönüştür. Birazcık da sopa yap. Crank table'ımızı şuraya koyalım. Sonra şuradan bir balta, bir kazma, bir de kürek yapalım. Ya ne yapıyorsunuz abicim ya? Neyse ilk, ilk şeyimizi bunu da kullanalım. Geri bunu eve götürürüz. Birazcık odun kasalım değil mi? Odun kasmakta kalmaz. Alıyoruz değil mi? Ne almışım evet. Arkadaşlar burada size bir şey söyleyeceğim. Siz Survivor izliyor musunuz? Mesela ben izliyorum. Ve ünlüler takımı yani kırmızı takımı tutuyorum. Sesim bazen gelmiyor olabilir çünkü balkondayım. Bu bir challenge olabilir. Diğer oyun, diğer oynamamı istediğiniz oyunlar varsa onu da öyle yapabilirim. Ama şimdi daha abonem yoktur. Daha ilk videom ya. <laughs> Neyse. Şöyle bayağı bir kasalım. Bak böyle daha hızlı oluyor. O zaman elmasta galiba hiç dokunmadan oluyor. <laughs> Hoppa tamam. Aldık değil mi hepsini? Tamam. Aha bunlarla yatak yapacağız alalım. Aha beni yanına almayan at. Seninle sonra görüşeceğiz. Aha inek. Aa sen küçük müsün? Senden bir şey çıkmaz. Öldürmeyelim değil mi arkadaşlar? Beni ilk abone olan kişiye buradan çok teşekkürlerimi sanıyorum.
Şöyle. Arkadaşlar bayağı iyi oynuyorum değil mi? Allah. Şaka şaka o kadar da iyi oynamıyorum. Benden daha da daha da prolar var. Şöyle. Bayağı yaptık. Bir bunları dönüştürsem bayağı eder ha. Oy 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 oy. Vay babam vay. altmış dörtlük ve yirmi yedilik oldu. Bayağı yaptık. Aha işte evimiz. Bunun içine table'ını koyalım. Table'ın içinde de kapı yapalım. Kapı nasıl yapılıyor? Aha yapmışım. Aha üç tane ne alaka hocam? Ben bir tane yapmak istiyordum. Neyse sandık yapalım. O sandığın içine koyarız bunları. Ne olur ne olmaz. İki tane yapalım. Ee, nerede sandık? Sandığın içine sandık koydum. Şunları koydum. Bunu koydum. Bunu koydum. Bunu, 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 bunu. Bunu, bunu. Bunları da koyalım. Yarısını koydum bunun. Belki ihtiyaç olur. Ve neredeyse evimiz tamam arkadaşlar. Bu seriyi şu an bitirelim bence. Bir, bir dahaki bölümde devam ederiz. İlk bölümde hem balkonda oynadım hem de kendime bir tek tük bir ev yaptım. Bir dahaki bölümün gelmesi için like istemiyorum. Ee, yarın gelir. Yarın gelir. Görüşürüz.